Değerli müzikseverler, Engürüller musikimizin 3 Cemil Bey'i, Şekerci Cemil Bey, Tamburi Cemil Bey ve Mesut Cemil Beylerin eserleriyle 15. yılında 29. kez geldi huzurlarınıza. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri. Sizler de salona hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Efendim hemen konuşmalarını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Tanyol Çoruh'u mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, sanatın en tehlikeli düşmanlarından biri olan yozlaşmanın son yıllarda birçok milli değerimize olduğu gibi musikimize de bulaşması, güzelim şarkılarımızın konservatuvar çıkışlı sanatçılar tarafından bile sorumsuzca ve bestekarlarının ruhunu sızlatacak ölçüde dejenere edilmesi ve o asil radyo tavrının yok olmaya yüz tutması üzerine bu olumsuzluklara karşı bir duruş sergileyerek klasik müziğimize karınca kararınca sahip çıkmayı amaçlayan Engürü Türk Müziği Derneği, Terennüm Topluluğu olarak bu akşam üç değerli bestekarımızı daha raflarda tozlanmaya terk edilmiş eserleriyle anmak için huzurunuzda yer almış bulunuyor. Cemil Beyler özel konserimize hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Kaptan Köşkü'nde Vedat Kaptan Yurdakul'un bulunduğu bir tekneyle başladığımız bu musiki yolculuğunu kısıtlı olanaklarımıza rağmen 15 yıldır aksatmaksızın sürdürebiliyor olmamızı hiç kuşku yok ki işini fevkalade iyi yapan, kendisine karşı şükranlarımızı ifade etmekte çoğu kez aciz kaldığımız bu değerli sanatçıya borçluyuz. Ama bazı sanatsever dostların maddi ve manevi katkılarıyla bu süreklilikte önemli bir rol oynadığını da mutlaka ifade etmem gerekir. Ki beni her konserimizde bu kürsüyü işgal etmeye bir nevi mecbur bırakan da bu muhterem zevata karşı duyduğum minnet duygularını sizlerle paylaşma arzusudur.
Bu akşam listemin en başındaki isim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek. Son anda programlarında bir değişiklik yapmak zorunda kalmasalardı, adaşlarının eserlerini dinlemeye gelerek salonumuzu bir kez daha onurlandıracaklardı ama olamadı. Bir dahaki konsere inşallah. Geleceğe güvenle bakmamızı sağlayan güçlü destekleri nedeniyle zat halilerine karşı minnet duygularımı nasıl ifade edeceğimi, kendilerine nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilemiyorum. Bu tarihi salonu konserlerimize tahsis etme lütfunda bulunan Ankara Üniversitesi'nin saygıdeğer yöneticileri Rektör Profesör Doktor Erkan İbiş, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sibel Özkan ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abdülkadir Gürer'e karşı şükran borcumuz da sözcüklerle kolayca ifade edilemeyecek kadar büyük. Bu âlicenap davranışları nedeniyle kendilerine ve yardımlarını esirgemeyen fakülte personeline şahsım ve her bir topluluk üyesi arkadaşım adına binlerce kez teşekkür ediyorum. Engürümüze gösterdikleri yakın ilgi nedeniyle onur listemize kaydedilmeyi çoktan, çoktan hak eden bir zarif hanımefendiyle bir zarif beyefendiye, Sayın Ayten Zenger ile Sayın Fevzi Demirkol'a çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Demirkol'u bu akşam tekrar aramızda görmekten son derece mutluyuz. Ayrıca çok önemli katkıları nedeniyle dernek ve topluluk üyemiz Profesör Doktor Ayşegül Güvenç ve değerli dostumuz Ayşegül Dinçer hanımefendilere, sunuculuğunun yanı sıra derneğimizin her türlü işi için günün her saatinde koşuşturmaktan asla yakınmayan Genel Sekreterimiz sevgili dostum Sayın Faruk Cenap Erdoğan'a, diğer yönetim ve denetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, yıl boyu özveriyle çalışan hanende ve sazendelerimize ve güzel çiçekleriyle sahnemizi renklendiren Podyum Life Giyime ve Kayserili Yardım Derneği Korosu'nun değerli yöneticilere de huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Ve son olarak saygıdeğer konuklar, teşrifiniz nedeniyle sizlere teker teker teşekkür ediyor. 10 Mayıs 2014 tarihinde yine bu salonda Cinuçen Tanrıkorur, İsmail Baha Sürelsan özel konserinde buluşmak üzere. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Değerli konuklarımız, Cemil Beylerin şarkılarına geçmeden önce musikimizin çok değerli bestekarlarının eserlerinden hazırlanan Şehnaz Faslı'nı sunacak topluluğumuz sizlere.
Saz sanatçılarımızdan dinleyeceğiniz Kemani Ali Ağa'nın peşrevinden sonra ilk şarkı Yahya Nazim Efendi'nin. Didem yüzüne nazır, nazır yüzüne didem. Kıblem olalı kaşın, kaşın olalı kıblem. Sultan 3. Selim Han'ın şarkısı. Bir nevcivane dil müpteladır, hem varekârı lütfü vefadır. Fasıl Zeki Arif Ataergin'in şarkısıyla devam edecek. Beni ateşlere salan o kapkara siyah gözler, beni çılgın gibi yakan o tatlı sözler, güler yüzler. Büyük Dede Efendi'nin bir eseri. Gönül durmaz su gibi çağlar, nar hasret ciğerim dağlar. Şehnaz Faslı Rahmi Bey'in şarkısıyla sona eriyor. Ey dilberi işvebaz, nedir bu sendeki naz? Bizim olan bu şarkılarla buluşmak üzere. Musikimizin gururu, usta yorumcu ve değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'u alkışlarınızla alıyoruz yerine.
Tarihin yaşlılığını göz önüne aldığımızda 1900'lerin dün diyebileceğimiz kadar yakınımızda olduğunu kolayca fark edebiliyoruz. Çok eski zamanlarda kaldığını düşündüğümüz isimlerin aslında daha dün yaşadığını idrak etmek de zor olmuyor böylece. Dün kadar yakın. Çünkü bizim kuşağımız Cemil Beyleri görenleri gördü. Bugüne daha yakın yıllarda kaybettiğimiz Fahire Fersan, Cemil Beylerden birinin öğrencisiydi. Girifsen Asım Bey'in oğlu Asım Yücesoy halen hayatta. Çok eski zamanlarda kaldıklarını sandığımız kişilerin ve olayların aslında bize dün kadar yakın olduklarının altını bu vesileyle çizdikten sonra Cemil Beyleri, Şekerci Cemil Bey, Tamburi Cemil Bey ve Mesut Cemil Bey'i şükranla, saygıyla ve rahmetle anıyoruz.
Herkes onu hayatının belirli bir parçasıyla tanır. Musikimizin efsanevi isimlerinden biri ve saz virtüozudur Tamburi Cemil Bey. Kalabalıklar arasında yalnız sayılabilecek bir şöhret, hükümdarlara bile nasip olmayan içten, candan, özden, gönülden yapılan sevgi gösterileri. O, hiçbir zaman, hiçbir sazda içini dökecek vasıtanın en mükemmelini bulamaz. Ana sazı, tamburu çalış tarzı henüz şekillenmeden önce eski tamburilerin icrası revaçtadır. Ünü yaygınlaştıkça ve icrası kişilik kazandıkça tutucu çevrelerin ağır eleştirilerine uğrar. Yüzyıllardan beri devam eden bu icra geleneği onunla temelinden sarsılmış, klasik musikinin bu temel sazı bambaşka bir üslup kazanmıştır artık. Döneminin tanınmış musiki şinasları onun tekniğine açıkça karşı çıkarlar. Onlara göre tambur çalmak bu değildir. Halbuki Cemil Bey bu güzel saza dinamizm ve hareket getiren bir mucittir adeta. Seri mızrap vuruşları ve icrada hareketlilik söylenmek isteneni daha kolay söyletir, melodik cümleler ifadesini daha kolay bulur. Cemil Bey'in eline geçen bir beste derhal cazip bir hüviyet alır. Bir sokak türküsünü Mustafa Çavuş'un kıvrak ve nazlı bir şarkısı haline sokar çaldığında. Tamburi Cemil Bey, musiki tarihimize işte bu yönüyle silinmez bir şekilde yazılmış, kendisinden sonra gelenleri temeline attığı bu icra devrimiyle etkilemiştir. Bestekarlığını bu akşam sunacağımız nadide eserleriyle her birimiz tek tek gönüllerimizde hissedeceğiz şüphesiz. Şimdi Nigar Hanım'ın aşkının etkisiyle yıkılmış, elemli gönlünü şenlendirecek birini arayan sevgilinin feryadını dillendirdiği mısralarını şehnaz duygularıyla anlattığı bir şarkısını sunuyoruz. Feryat ki feryadıma imdad edecek yok, efsus ki gamdan beni azat edecek yok. Solistimiz Çiğdem Şendağ.
Feryat ki feryadıma imdat, imdat, imdat edecek yok. Efsus ki gamdan beni ah azat, azat, azat edecek yok güzelim yok. Tesiri muhabbetle yıkılmış mütellim yar. Virane dili bir daha abad, abad, abad edecek yok güzelim yok. Ya Rab ne için zar nigari şu cihanda? Ya Rab ne için?